Cesur Yürek filmine ilham veren William Wallace, İngiltere karşıtı bir isyana liderlik eden ünlü İskoç şövalyesidir. Yakalanmasından önce Stirling Köprüsü Savaşı'nda büyük bir zafer elde etmiştir. Bu başarısı ile İskoçya'da hala bir ulusal kahraman olarak anımsanmaktadır. Bir kahraman olarak görülmesine rağmen hayatıyla ilgili pek az şey bilinmektedir. Bu boşluğu yüzyıllar boyunca mitler ve spekülasyonlar doldurmuştur. Mel Gibson'ın Wallace'ı konu alan ünlü filmi esas olarak epik bir şiir üzerine temellendirilmiştir. Şiir, Wallace'ın ölümünden yüzlerce yıl sonra yazıldığından kesin bir kaynak olarak kabul edilmemektedir. Gerek Wallace on üçüncü yüzyılda nispeten zengin bir toprak sahibi ailede dünyaya gelmiştir. Her ikisi de İskoç Bağımsızlık Hareketi'ne katılacak olan iki kardeşi vardır. İngiltere ile olan çatışmanın kökleri İskoç Kralı üçüncü Alexander'ın ölümüne kadar dayanmaktadır. Yaşayan hiçbir çocuğu olmadığı için Alexander'ın yerine dört yanındaki Norveç Prensi Margaret geçmiştir. Margaret deniz yoluyla İskoçya'ya gelirken önce İngiltere Kralı birinci Edward ortaya çıkan otorite boşluğundan komşusunu kontrol altına almak için faydalanmıştır. Ancak İngilizlerin İskoçya'yı egemenlikleri altına alması elli yıldan fazla sürecektir. Bir efsaneye göre Wallace'ın İngilizlere olan düşmanlığı işgalci askerlerin yakaladığı bir balığı çalmak istemesinden kaynaklanmaktadır. Kini nereden kaynaklanırsa kaynaklansın, Wallace İngiltere'ye direnişin popüler bir figürü haline gelmiştir. bin iki yüz doksan yedi yılında bir ordu kurmuş ve Eylül ayında kendisininkinden çok daha büyük bir orduya karşı Stirling Köprüsü Savaşı'nı kazanmıştır. İngilizleri dar bir köprüye çekmiş ve onlar karşıdan karşıya geçerken saldırmıştır. Zaferden sonra şövalye ilan edilmiş ve İskoçya'nın koruyucusu unvanı verilmiştir. Büyük zafer ve Wallace'ın Kuzey İngiltere'ye dönük saldırıları Edward'ı çileden çıkarmıştır. Sonraki yıl Kral Wallace'e karşı kurulan orduyu bizzat kendi yönetmiş ve Falkirk Savaşı'nda büyük bir zafer kazanmıştır. Yenilgiye uğrayan Wallace orduyu yönetmeyi bırakmış ve diplomat olarak Fransa'ya gönderilmiştir. bin üç yüz üç yılında geri dönmüş ve İngilizler tarafından bin üç yüz beş yılında yakalanmasının ardından idam edilmiştir. bin üç yüz elli yedi yılında İngilizlerin kontrolü ele geçirmesine rağmen bin yedi yüz yedi yılında Birleşik Krallık kurulana kadar İngiltere ve İskoçya resmen birleşmemiştir.